Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Ee, Davut Peygamber'in kabrindeyiz. İnşallah birazdan ziyaret edeceğiz. Yahudilerin kontrolünde, e, Müslümanlara göre Davut Aleyhisselam peygamberdir biliyorsunuz. Ama Yahudilere göre kraldır. Kral David derler onlar. Şimdi e, pandemiden sonra ben de ilk defa ziyaret ediyorum. Eskiden başı açık ziyaret etmek yasaktı erkeklere de e, Davut Peygamberi. Bakalım şimdi ne diyecekler? Bir içeri birlikte girelim inşallah. Evet, içeri e, gireceğiz. Bakalım e, neyle karşılaşacağız. Şu an bir şey demediler. Hayret. Evet, burada. Evet, buradan e, ben devam edeceğim. İçeride efendim e, Tevrat okuyorlar. Eskiden baş açık girmek yasaktı. Evet, Davut Peygamber'in kabrindeyiz sevgili kardeşlerim. Ee, Davut Peygamber e, Yahudilerde Kral David olarak bilinir. Ee, burada sürekli Tevrat okuyorlar içeride. Efendim, bu paravanın arkasından da bayanlar ziyaret ediyor.